Hareket hastalığı kendi içinde çeşitli formlara ayrılan bir durumdur. Gerçekten aktif bir yer değiştirme yapan araba, otobüs, tren, uçak gibi taşıtlarla tetiklenen hareket hastalığı geleneksel, yani konvansiyonel hareket hastalığıdır. Ancak bunun dışında görsel uyarılmış hareket hastalığı da daha pasif hareketle tetiklenen bir başka hareket hastalığı formudur. Konvansiyonel hareket hastalığı ile görsel uyarılmış hareket hastalığını ayrıştıran temel özellik, görsel uyarılmış hareket hastalığında aslında temel tetikleyici görsel uyaranlardır. Dolayısıyla ortaya çıkan belirtilerde de bulantı değil, baş ağrısı, görmede odaklanmada zorlanma, konsantrasyon güçlüğü gibi semptomlar vardır. Kişi sürekli akan bir ekrana baktığında daha çok merkezi sinir sistemiyle alakalı, yani santral semptomlar ortaya çıkar. Ardından dengesizlik ve en son aslında bulantı hissi oluşur. Geleneksel hareket hastalığında ise harekete bağlı olarak ön planda bulantı vardır. Dengesizlik hissi daha sonradan gelir. O yüzden de birbirinden semptomatik açıdan da ayrışan iki durumdur bunlar. Dijital sanat eserlerine bakmak, uzun süre telefonda, sosyal medyada gezinmek, çok uzun saatler Excel tablolarıyla bilgisayar başında çalışmak, hatta bazen çok sayıda reklam panosunun olduğu alanlarda, işte alışveriş merkezlerinde falan dolaşmak görsel uyarılmış hareket hastalığını tetikler. Her iki hastalık grubu da biraz migrenöz özellikler de taşır. Dolayısıyla görsel uyarılmış hareket hastalığı olan bireyler zaman içinde vestibüler migrene evrilme potansiyeline sahiptir. Bu nedenle henüz migrenöz belirtiler ön planda değilken rehabilitasyon alması yararlıdır. Bunlar dışında halk arasında kara tutması olarak bilinen bir başka hareket hastalığı formu vardır. Hareket hastalığının diğer formlarından farklı olarak bu ise aslında çok aşina olduğumuz bir durumdur. Örneğin uzun süre gemiyle seyahat ettiğinizde, yaz tatilinde tekneyle seyahat ettiğinizde, seyahat bitip karaya indikten sonra bir süre hala gemideymiş hissiniz olur ya da uzun süre uçak seyahati yaparsınız. Uçaktan indiğinizde bile hala bir miktar boşlukta yürüyormuş hissiniz olur. Genellikle bu semptomlar kendiliğinden 4 saat içinde gerileyebilir ama bazı bireyler için 72 saate, nadiren de haftalarca sürecek şekilde uzayabilir. MDDS yani Mal de Debarquement sendromu dediğimiz bu durum ise hareket hastalığının bambaşka bir versiyonudur. Bugün yine hareket hastalığı konuşmuş olduk. Daha sonra tekrar görüşmek üzere.